Büşra, Ahmet gelmeyecek mi?
Gelmiyor, çok ağrısı var.
Tamam.
Çay vereyim mi abi?
Versene vallahi.
Canım benim, ben hallederim. Sen şeye bak.
Ben turşu getireyim o zaman. Az kalmıştı, babam ister akşama.
Getir, getir. Afiyet olsun.
Benim bardağıma ne oldu ya?
Ha kırıldı o. Attık biz onu çöpe.
Sen burada yaşamıyor musun?
Etraf battı top.
Toplama, toplama. Bir konuşalım önce, toplarım ben. Otur. Sen o heriften boşanmadın mı Büşra? Aç bakayım kolunu. Kolunu aç, göster bana.
Abi vallahi bir şey yok.
Aç kolunu aç. Aç.
Yeminle yok bak.
Büşra. Güzelim sen niye hala o herif?
Benim hatamdı abi. Benim hatam olmasa...
Ne senin hatandı Büşra Allah aşkına? Bu işte hatasız bir kişi varsa o da sensin. Ben seni korumak için 4 yıldır gıkım çıkmadan hapis yatıyorum. Sırf seni. Babam mı? Sen ondan mı boşanmadın yoksa?
Yok abi vallahi o değil.
Bekle burada.
Abi kurban olayım dur ne?
Bekle burada Büşra. Bekle. Kıpırdama bir yere.
Büşra'm. Güzel kardeşim. Canım. Şimdi sana tek bir şey soracağım. Sen bu adamla devam etmek istiyor musun?
Abi şimdi Ödemiş küçük yer malum.
Bırak şimdi Ödemiş'i falan. Sen soruya cevap ver.
Yani kötü bir adam değil aslında da. Biraz bende de hata olunca
Büşra, evet mi hayır mı?
sabah mesela annemler bekliyor dedim. Bacağı tuttu dersin dedi. Yalan da değil. Ağrıyor bacağı biliyorum ben. Yoksa gelirdi yani.
Evet mi hayır mı Büşra?
Abi evlenmeden birbirimizi çok tanıyamadık da biz. Belki de ondan oldu diyorum. Hani daha iyi tanısaydık birbirimizi.
Soruma cevap ver. Devam etmek istiyor musun, istemiyor musun? Tamam, ben halledeceğim.
Abi gözünü seveyim yapma.
Sana söz veriyorum. Kimse kimseye zarar vermeyecek. Söz veriyorum. Ama sen de daha fazla zarar görmeyeceksin. Söz dedim bak. İstersen kitabı getir, el basayım.
Yok abi olur mu öyle şey?
Olur tabii. İnanmıyorsan getir. Annemlere niye gitmedin?
İş vardı abi.
Bayram ama bugün kızım.
Ya işte sıkışmayalım diye bayramdan sonra. Babamı bekliyorum bir de çalışanlarla bayramlaşılacak falan.
Ahmet uzun bir yolculuğa çıktı az önce. Biz yolculadık Servet abimle. Gayet sağlıklı, merak etme. Bir daha gelmeyecek.
Bizim avukata vekaletname yaptırıp gönderecek. Sana da bir avukat bulacağız. Salimen. İster dön, ister kendi evinde otur. Orası senin bileceğin iş. Ama artık Ahmet yok. Sevinirsin sanmıştım.
Diyecekler ki şimdi beceremedi. Bir evi çekip çeviremedi.
Dışarıdan ne derlerse desinler, tıka kulaklarını.
Dışarıdan demeyecekler ki abi. Annem diyecek. Dışarıya zaten çürük yumurtayım ya ben. Ne yaşadığımı bir ben biliyorum. Babamın evinden çıktığım günkü Büşra'yım ben hala.
Cezaevinde bir abimiz kanserde. Onun çok güzel bir sözü vardı. Bu illet olmadan uyandığım her gün yeni bir gün Kadir derdi. Öyle bakacağız Büşra. Her gün yeni bir düğüm çözeceğiz. Hepsini aynı anda çözmeye kalkarsak oho. Sen asıl babama anlat meseleyi.
Nasıl anlatacağım peki?
Şehir dışında iş çıktı diyeceksin. Ben sizde kalsam olur mu bir zaman diyeceksin. Sonra zaten Ahmet boşanma kağıtlarını gönderecek. O zamana kadar ben de çıkmış olurum. Hallederiz. Var mı başka bir şey?
Sağ ol abi.
Sen sağ olasın. Sen sağ ol, salim ol diye bütün çabam.
Öldü mü?
Kim?
Cezaevindeki abi. Kanserdi dediğin.
Yo.
Sanki ölmüş gibi konuştun da.
<laughs> Hey Allah'ım Büşra ya. Ölmedi, tahliye oldu. Memlekete döndü, ailesine.
İyi bari. Abi bir dur.
Yok yok, almam, almam.
Ya yalvartma beni. Al dursun, lazım olur, gözünü seveyim.
Sağ olasın.
Abi benim hatamdı vallahi benim.
Sen niye halletmedin bu işi?
Abi nasıl halledeyim? Kazadan sonra zaten işler o kadar karıştı ki. Babam abisi öldü diye üzgün, sonra avukatlar filan. Biz daha ne oldu demeye kalmadan buradayız işte.
Ah be Büşra, ah be kızım. Ama kağıt elinde değil mi?
Ben de.
Tamam, ben çözeceğim bu işi, sen merak etme.
Ya mümkün değil. Babamın haberi bile yok. Olsa da asla kabul etmez. Ayrılmak filan hayal artık abi.
Büşra ben halledeceğim, güven bana.
Abi gözünü seveyim. Benim yüzümden kendini sıkıntıya sokma.
Ne yapıyorsunuz?
Devam edin siz. Büşra Hanım ve eşi için oda hazırlatıyordum efendim.
Büşra'm sen hiç merak etme. Her şey yoluna girecek. Uzakta durma, gel şöyle yanıma.
Bir gelen olur şimdi.
Kim gelecek ya gece gece karıyla kocanın odasına? Gel şöyle gel. Gel gel. İnşallah her şey yoluna girecek. Gör bak çok mutlu olacağız. Gel. Gel gel. Çocuğumuzu da yapacağız. Her şeyi yapacağız. Lan ne oluyor?
Giy şunu başını. Al yastığını gel benimle, hadi.
Nasıl ya? Nereye?
Benim odamda yatacaksın. Babam burada kalmana izin verdi ama bir yere kadar. Büşra'ya yaklaşmayacaksın. Düş önüme hadi. Hadi bekleme hadi.
Abi bir şey mi oldu?
Sen niye uyumadın?
Dalmıştım da babamın sesine uyandım. Ne oldu?
Gelsene bir şey soracağım sana. Gel böyle gel. Ben yokken garip bir şeyler oldu mu babama?
Nasıl garip?
Bilmiyorum. Böyle garibine giden. Babam böyle bir şey niye yaptı ki şimdi diyeceğin.
Yok vallahi aklıma bir şey gelmedi.
Tamam, sen yine de bir düşün. Bir şey hatırlarsan gel bana.
Abi tamam düşünürüm de. Babam hasta mı, nesi var?
Yok hasta değil de. Bilmiyorum. Hadi geç oldu, yat sen. Hadi.
İyi geceler.
Büşra. Seni aradığımda yoldayken bana Ahmet'i mi söylemeye çalışıyordun?
Abi vallahi yoldasın diye. Allah korusun başına bir kaza bela gelmesin diye yani. Sonra pişman oldum tabii. Keşke söyleseydim diyorum şimdi ama iş işten geçti.
Söyleseydin ya be kızım. Ben usulünce konuşur anlatırdım. Neyse. Bunun için uykundan mahrum kalma şimdi hadi. Çözeceğiz dedim mi çözeceğiz. Hadi. İyi geceler hadi.
Bugün bir yarım saat ayırsana bunu, beraber bir kahve içelim seninle.
Oo, gelemem ki. Babam biliyorsun. Heh. Abi Cansu'yla.
Ha selam söyle, ne diyor, çıkalım mı diyor.
Evet de çıkamam dedim ben zaten.
Çıkarsın çıkarsın. İdare ederim ben seni.
Ciddi mi? Abi sağ ol ya. Cansu. Tamam. Ben geliyorum. Nerede buluşalım biz?
Geldim ben de.
Gel bakalım gel.
Büşra, gülüm.
Çek lan elini. Düş önüme.
Dağları delip su taşı desem Mecnun gibi onu da yaparım evvelallah.
Mecnun değil o, Ferhat.
Mecnun diye biliyorum ben.
Önemi yok. Sen ne Mecnun'sun ne de Ferhat. Senden olsa olsa dış kapının mandalı olur Ahmet. Ah.
Yorulduk. Hala mı?
Hala. Benim başka kimim var ki? Sen gayet iyi anladın benim ne demek istediğimi. Hı? Anladın sen benim ne demek istediğimi. Hadi bakalım. Hadi sen git yat. Ben devam ederim. Hadi.
Tamam.
Uyumuştur belki. Görünce arar mutlaka. Merak etme. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Hadi Allah rahatlık versin.
Baba. Abi yardım et kurban olayım.
Baba! Baba! Baba!
Bağırma evin içinde danalar gibi.
Dinle o zaman, dinle.
Dinlemeyeceğim. Ben ne diyeceğini biliyorum senin. Evde bela, işte bela. Yeter be.
Ahmet o odada yatmayacak.
Karışma. Bir kere olsun karışma.
Ya bir tarafından düzeltiyorum, öbür tarafından dağıtıyorsun ya. Bir kere izin ver ya, bir kere izin ver ya.
Vermeyeceğim. Sen karışma. Karı koca onlar.
Allah aşkına yapma şunu, Allah aşkına yapma ya. Bu başkasının çocuğu mu? Bu sokak çocuğu mu ha? Senin çocuğun mu da? Niye göz göre göre mutsuz olmasına izin veriyorsun? Niye?
Ben ona bir kere sordum. Ahmet'le evlenmek istiyor mu kızım dedim ha. Ahında yüzü. Sormadım mı? Sordum. Sen karışma. Evlilik kavilleşmektir. Söz bir kere verilir. Ben Emin'in kızı boşandı dedirtmem el aleme.